Yoksa işime son verebilirler.
O yüzden hiç gerek yok.
Kanadım yamuk olduğu için bunu oyunluğa bulacağız. Bir ara kanadımı çıkartacağım diye şaşırma yani.
Merhaba.
Merhaba. Niye çıkartacaksın?
Elimde taşıyıp koşacağım.
Merhaba.
Ha süper. Harika. Onu şu yolda falan yaparız.
Tamam. Bunu da atacağım.
Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Kamera hazır.
Ya boynuzum iyi duruyor mu tacım daha doğrusu?
Çok güzel, çok güzel.
Ha?
Duruyor duruyor.
Arada
Biraz daha dik olabilir aslında.
Çok şimdi yani.
Koşamıyorum zaten.
Hatta nazik ol. Yani ay falan böyle.
Hızlı gir abla dedi ya.
Tamam.
Yani normal giriyorsun.
Gördün mü beni?
Gördüm.
Basmaya çalışmadan böyle böyle böyle.
Ben nasıl gireyim?
Ben alıp çıkıyorum abi.
Alıp koşuyorsun.
Alıp bu tarafa kaçıyorsun.
Tamam. Hani aldığımı gösteri... Yok ama detay çekeceksin herhalde.
Detay, detay çekeceğim tabii.
İrem yakınlarda olmalı. Çok uzağa gidemez. Kanada falan var.
He?
Çağrı ayaktasın. Oturuyor muyum? Hayır, ben beni dinle. Başladık, geldin. Kuşlardan falan ilham al, doğadan ilham al. Gökyüzü, ha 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 ha.
Hızlı girsin ya.
Bülent gir. Fark ettin Bülent'i. Koş, İrem. Kestik. Çok güzel, bir tane daha yapalım. Çok güzeldi bu.
Tam bir gerizekalıyım. Tam bir gerizekalıyım.
Daha mı fazla?
Aa çok güzel. Aa süper süper süper. Abi çok güzel işte. Gelin bakalım bir daha.
Girdi biraz.
Onun üzerinde oynatırsın. Böyle. Hazır.
Çatal inen var.
Buluta bakın. Ne kadar sürecek bulut?
Ee,
Bu sefer var. <laughs> Bayağı bir var.
aslında ha, bayağı sürer gibi.
Şimdi değiştir.
Biraz daha yaklaşayım. Ne takılıyor ona? O takılmıyor. Başka bir şey. Şuna basıyorum da. Ne takılıyor ona? Ne takılıyor mu?
kamerada yeni bir keşif yakalıyor şu an.
Dur dur.
Nereye? Yana, öne, arka?
Tam orada dur. Sen de git yanlarına. Burada merkezde ne var?
Bunlar elimde mi dursun?
Sen şurası İrem. İrem dik dur İrem. Dik dur.
Çok güzel oldu.
Evet. Sen kütüğün arkasındaki yerine geçer misin Çağrı? Ayakta dur, ayakta dur, ayakta dur. Kalktın ayağa.
Şeytan öndeydi ama.
Arkadaşlar çok güzel bir açı olacak bu.
Abi senkronda da böyle bir alt açı kullanalım bence.
Sen gelince abi bir dakika dur.
Böyle dolaşan. Aslında şey olsa bir tane.
Sen orada dur. Sen orada dur.
Ufak bir şöyle kavis traveling.
Abi sen kağıdı nerede alıyorsun? Şurada alıyorsun değil mi?
Yay şeklinde.
Tamam, tamam şurada dur abi. Dur orada. Dur orada. Böyle ayrı ayrı göreceğiz abi.
Yüzü
Aynı anda görmeyeceğiz.
Hı, tamam.
Aslan.
Aa süper ya. Şimdi abi. Şuradan görürüm istersen yani. Aynı anda çekmeyeceğim. Dur ben sizin yerlerinizi belli ediyorum. Gelip tam burada durup kağıdı alıp tam burada durup sağa sola bakıp yüzünü de göster bize şöyle. Tam burada ama al git.
Eğileyim mi bu açıyı?
Çok iyi, hiç eğilme. Tamam. Al böyle bakın, al git. Tamam. Şuradan çok güzel bir açınız var. Yakınlarımız çok iyi. Sonra sen orada kal. Tam orada kal. Yani kalkınca tam orada ol. Üf de yerden e, taş alıp atmayı orada yap.
Hazır.
Ayaklarını değiştirmeden. Yap bakayım. Eğil. Daha, heh, orada yap, ondan sonra koş. Sen de gelince tam burada dur. Oraya bak. Bize yüzünü göster. Salak salak bakın, ondan sonra git. Evet, tam buralarda çok güzel resim olursunuz. O yüzden yap. Ve bakın gerin abicim.
Ha eyvallah.
Gerin gerin dur biraz. Biraz biraz geri çek. Evet. Gerin. Gerin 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 gerin. Tamam.
Aa.
Abi tripod orada dursun. Direkt burayı görür. Bu ağacın arkasına saklanma biraz. Ama abi müthişsin.
Hoşuna gitti.
Kafayı sakla. Öne doğru kafa, öne doğru.
Boynu, boynuz istemiyor mu?
Kafa öne doğru. Öne doğru. Böyle. Abi süper bu. Göbeği göster.
Hı.
Kayıttayım, bakıyorum. Bekle. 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 Ye poğaçayı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Çok saçma ya.
<laughs> İndir aşağı tekrar. Bunu yapma ama. Ne güzeldi. Yapma bunu.
Hayır ya.
Burada sizi görmeyeceğim.
Ha. Yok ama bu şeye bakıyor.
Saklan tekrar.
Meleğe bakıyor, görüyor musun? Peki.
Hayır, hayır.
<laughs>
Kafayı öne. Biraz daha öne kafayı. Çok güzel. Göbeği biraz daha göster. Öne doğru gel. Abi harikasın. Harikasın, harikasın, harikasın. Harikasın, harikasın, harikasın. Göbek nefes alsın. Kafayı geriye götür, yüzünü görüyorum. Evet, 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 evet. Ağır ağır poğaçayı ye abi. Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Hızlı, hızlı, hızlı. Evet, ye. İn aşağı şimdi.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Boynuzları kaçırdın. Tekrar yapıyoruz. Poğaçayı sakla. Vücudunu öne doğru al biraz. Arkadaki, evet.
O zaman bir dakika şu, şöyle geleyim biraz.
Yüzünü sakla benden.
Şu iyi mi?
Göbeği şişir. Heh, heh. Göbek inip kalkıyor. Göbek inip kalkıyor göbek. Evet. Çok güzel abi. Bir daha yap. Çok güzel abi. Poğaçayı ye. Biraz hızlı ye poğaçayı. O kadar yavaş değil. Çok güzel, çok güzel.
İrem'i yedim.
Yedi. Tamam. Çok güzel. Harika. İndir. Harika, harika, harika. Harika kestik. Süper.
İrem'i yedim.
Süper, süper.
İyi olmuş.
Bir tane daha alacağım. Yakın alacağım. Dur.
İrem'i gördün mü?
Aa, İrem?
Neyi çekeyim?
Demin şuralardaydı ama bulamıyorum.
Görmedim.
Bir şey mi kalmış senin orada?
Ha, tamam. Geç yerine.
Aa,
Lan şuradan güzel.
Geç yerine.
yok bir şey kalmamış.
Hı.
Kafanı sakla, boynuzları göster bana.
İyi mi?
Görmem lazım.
Bak şimdi. Şu şekilde. Tamam. Tamam mı? Bu arkadaşları görmeyeceğiz değil mi? Şeytan demeyi.
Hayır hayır.
Hayır. Tamam.
Yani bu şekilde bakıyor, takip.
Işığımız daha yani.
Ama.
Ortaya almaya bak. Kaç açacağız? Ortaya almaya bak. Alt boşluğu da unutma. Alt boşluğu da unutma abi. Biraz daha abi. Alttaki boşluk abi şöyle. Heh. Yamuk duruyorsun. Sola doğru çevir. Ne lan, hepiniz ayrı yere gittiniz.
Ben turu tamamladım.
Ne oldu be? Ben buradayım.
Yani arabaya seni bıraktıktan sonra kamerayı, sonra ikinizi yeri bıraksınlar, tamam mı? Hiç uzakta oyun bakmasın, bırakmayın. Daha değil. Yani muhtemelen
Düşmeni bir daha alabilir miyim?
Nurcan'ın Nurcan'ın muhteşem.
Gördün mü düşüşünü?
Gördüm yavrum. Keşke kayıt.
Kıpırdamayın. Çağrı. elli kare slow motion çekiyoruz. Demin koştuğunuzun daha yarısı ve siz slow motion yapın. Falan. Bunu yapın.
Ha, tamam.
Ama bu kadar yavaş değil. Yani deminkinden yavaş koşun, bundan biraz hızlı koşun.
Hadi gel kameradan bakalım ya.
Hatta tam objektifin karşıya gelince dönüp böyle falan yapabilirsin. Yüzünü gösterebilirsin.
Şurada değil mi?
Aynen aynen. Hazır mıyız? Hayatım çık oradan. Bekle. Bak abi. Buyurun.
Bir şey atarsan ben de atarım.
Atla.
Ya salak herif atıyor bir de ya.
Çok güzel. Bir tane. Biraz çabuk.
Güzelliğini bir çekeyim.
Biraz çabuk.
Nasıl terlikler yüzünden düştün değil mi?
Harika. Harika. Çok güzel.
Sen, sen yukarı doğru at normal, ben yaparım.
Çok güzel. Çok güzel.
Ben atarken sen... sen...
Nurcan'ın gibi.
Ve Numan kaçar.
Pozisyon alın. Pozisyon alın. Arda. Var. Boğaça verin Bülent'e ya. Nurcan'ı unuttuk.
Ama elinde.
Evet, koştururken yoktu.
Nerede başka bir yerde? Buradan gidişte bir yerde çıkartırım.
Dururken yok, nasıl bağlayacağım?
Bir kare öyle koyarsın.
Gidişte yaparsın, evet. Osman.
Cebinden çıkaracak.
Evet, Osman yok ki.
Gel şarj pili değiştirmeyi.
Seni planlarını alıyoruz Bülent. Tamam mı?
Tamam, çok hareket etmeyeyim mi?
Evet, hareket etme. Arda dur, oyunlar yap falan.
Aynı anda çekeyim mi? Aynı açıdan mı çekeceğiz?
Yok abi, aynı anda çekme. Yaklaşman lazım. Koş abi.
Rol çalma.
Çağrı'nın yakınlarını alıyoruz. Çağrı'nın e, İrem'e bakarkenki yakınlarını alıyoruz. Harika. Harika. Biriniz elli kare.
Alıyorum tamam.
Bakayım. Pozisyonunuzu gösterin arkadaşlar. Sizler. Yaklaşın. Biraz yakın oynayacaksınız.
Kimde kaldı? Ver bana.
Birbirinize biraz yakın olun. Bülent'i göster bana. Biz sonra şeydeyiz, Çağrı'dayız.
Kağıt kimde?
Burada hemen oyun yapın. Oyunları böyle. Oo, hey falan.
Yalnız bin iki yüz elli de şey shutter ona göre.
Hafif yavaşlatarak <laughs> slow motion çekiyoruz.
Daha yavaş.
Bülent bir hareket etme abi.
Bülent sendeyiz.
Bir hareket etme.
Sabit, sabit, sabit.
Zaten çok şey gözükmüyor hiçbir şey.
Bülent sabit.
Aydın sen de bak, gözükmüyor hiçbir şey, göremiyorum. Şeyden alacağım, kulaktan. Tamam.
Net abi. Evet. Baş boşlukları bol bol.
Tamam.
Hazır. Buyurun.
Dur kardeş.
Kayıttayız. Gel buradan. Bol bol kaydır kaydır Bülent'i görmeye çalış. Bol bol. Biraz daha hızlı, o kadar yavaş değil.
Slow motion
Normal oynayın siz. Normal oynayın. Normal oynayın. Bülent abi. Bülent kamerayı gör bol bol. Tamam, kestik. Aynı gidiş. Evet, müthiş bunlar, müthiş bunlar, müthiş bunlar. Müthiş bunlar. Devam. Orada oyun bu. Bu pozisyon oynayalım. Buradan çıkacaksın. Orası kadraja girmesin diye.
Ben şu eli çok almıyorum. Araba
İrem yüz hizasına getir mektubu, ona göster. Aç oku yüz hizasında.
Onu o tarafa biliyorum.
Nerede ki acaba ya?
Çok güzel.
Çıkmışsın abi. Evet, çok güzel.
Müzik yap, müzik.
Ben
Ya şey.
Şöyle yap, şöyle şöyle git falan sağa doğru.
Ünal. Dur alsana.
Harika, harika, devam, devam bunlar, devam. Devam.
Devam.
üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz.
Çok güzel, çok güzel. elli kare çok güzel bunlar değil mi? Evet, harika. Çok güzel, çok güzel. Devam. Daha büyük oynar, daha büyük, daha büyük ritmi hisset.
Kol bastı hadi.
Allah'a okuduk dudaktan olmadı.
Ritim yapın bari ya.
Kestik. Ee, şeytan aynı dansları sen müzik bizde.
Tek bir şey yapsanıza.
Bu fasulye yedi buçuk lira.
Abi düzgün yapın şu melodiyi.
üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz.
Nasıl yapalım? Yapabilsem zaten burada olmazdım.
Evet, evet, evet.
Müzisyen olurdum.
Dik dik tek tak tak dik dik tuk dik ding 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 dang dan dan la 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 la
Gitar yap elindekini, gitar yap.
Esler var makarada.
Yap, yap, yap. Kameraya bak, sen de kameraları gördün, coştun.
Biri de
Bülent iş atıyor.
Tamam. elli karedesi.
Aynen ve başladı.
Biliyoruz mu?
Yürümeden önce bir dönün, dönün bak, kayıttayız. Yavaşça dönüp bakın. Evet. Hadi bakalım. T R T T T T T gidişi. Zıplaya zıplaya. Uğraşıyoruz. Gelin bir daha çekiyoruz. Gelin çabuk. Arkaya hızlı dönüp bakın.
Hızlı. Hoca maskemi bana verecek.
Vereceğim hayatım. Aha.
Onu bunu çok seviyoruz lan.
Çekiyorum.
Onu ben
Şimdi rengi şimdi. Göster.
Oranın değil farkı değil.
Sabit dur.
Harika. Üşüdün mü ne? Kamera arkası bu kadar yeter. Bitti gitti.